Ev yenilemesini 100 kat daha ucuza nasıl yaparsın? Şaka yapmıyorum. Gerçekçi olmadığını düşünebilirsin ama ben bunu yaptım ve şimdi sana nasıl olduğunu anlatacağım. İyi bir tasarruf yapmak istiyorsan biraz emek vermek gerekecek. Ama sonuç buna fazlasıyla değer. Daha verimli olmak için arkadaşlarından ya da akrabalarından yardım alabilirsin. Ben her şeyi tek başıma yaptım. Yani yardım almadan da gayet mümkün. Hiçbir şey atmayacağız ya da yenisini almayacağız. Sadece boyayacağız. Hatta şunu da söyleyeyim. Mobilyaları değiştirmen bile gerekmeyecek. Onları da öyle bir dönüştürebilirsin ki kimse senin yaptığını anlamaz. Günümüz boyaları sayesinde evde küçük çocukların olsa bile yenileme yapabilirsin. Benim iki çocuğum var. Test edildi, onaylandı. Boyadan aşırı derecede kısmayı önermem. Sonuçta zaten genel tadilattan tasarruf ediyorum. Ama ucuz boya alırsan tüm emeğin boşa gidebilir ve her şeyi yeniden yapmak zorunda kalırsın. O yüzden kaliteli malzeme seçimi çok önemli. Duvarlar için silikon katkılı modern boyalar kullanmalısın. Bu sayede duvarları deterjanla bile silebilirsin. Küçük çocuklu aileler için birebir. Mutfak dolapları ve mobilyalar için çok amaçlı akrilik boya kullanıyoruz. Parlak yüzeyler önce zımparalayabilirsin ama bu çok toz yapar. Ya da boya türüne bağlı olarak astar uygulanabilirsin ya da hiç gerekmez. Zemin, lavabo ve tezgah gibi yüzeylerde son kat olarak sıvı cam. İki bileşenli özel sentetik vernik kullanıyoruz. Bu boya tabakasını mühürler ve temizlik maddelerine karşı dayanıklı hale getirir. Tabii ki başka küçük malzemelere de ihtiyacımız olacak. Bunları bir sonraki videoda detaylıca anlatacağım. O yüzden seni profilimde bekliyorum. Her boyama ve dönüşüm adımını detaylıca paylaşacağım.